Sayın Başkan, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın nitelikli hizmet vermesi, camilerimizde ve kendine bağlı Kur'an kurslarında nitelikli ve yeterli sayıda personel atamasıyla mümkündür. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın personelinin yetersizliğinde veya yokluğunda meydan din istismarcılarına, terör örgütlerine kalmaktadır. Bu duruma izin vermemek gerekir. Bu nedenle camilerimize ve Kur'an kurslarına yeteri kadar nitelikli personel atanmalıdır. Fakat büyük personel açığı vardır. Diyanet İşleri Başkanlığı geçici Kur'an kursu öğreticileri ve vekil imam hatip atayarak boşlukları doldurmaya çalışmaktadır. Geçici veya vekil atamalar sorunu çözmemektedir. Hatta yeni sorunlara neden olmaktadır. Çok düşük ücretle kısa süreli vekil imam atamalarına son verilmesi, gerekli kadro tahsisi yapılarak Kur'an kurslarına ve camilere nitelikli uzun süreli personel ataması doğru dini bilgilendirme açısından ve din